Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz. İlk olarak altınla başlayalım. Altın ons değeri. Altın ons değerimiz bin sekiz yüz doksan üç dolara kadar bir iniş gerçekleştirdi. Buradan sonraki hareketini A noktasına kadar devam ettireceğini tahmin ediyorum. O da bin dokuz yüz elli altı dolar seviyesi. bin dokuz yüz elli altı dolar seviyesinden sonra bir e, bu içerideki kanalın geri çekilmesi olacaktır büyük ihtimalle Fibo noktalarına doğru. O da bin dokuz yüz yirmi sekiz dolarlar seviyesi. bin dokuz yüz yirmi sekiz dolara düşebilir. bin dokuz yüz yirmi sekiz dolara düşer ise akabinde çıkacağı nokta bin dokuz yüz seksen üçler, seksen üç dolar seviyesidir. Eğer buradan e, kırarsa iki bin yirmi dolarlar seviyesine kadar yükselişi sürecektir. Daha sonrasında ise e, burada da iki bin yirmi dolardan da iki bin yetmiş dolarları test etme şansı var. Test edip kırarsa iki bin yedi yüz elli dolar ya da iki bin altı yüz seksen dört dolar ilk etapta daha önceki videoda gösterdiğim bir e, şey var, hedefi var. iki bin altı yüz seksen dört dolar çanağa göre, çanak formasyonuna göre üç yıllık bir formasyon bu. iki bin altı yüz seksen dört dolarlar seviyesini gösteriyor altın. E, altının eğilim analizine bir göz atalım. Altının eğilim, eğilim analizi bizde ne diyor? E, bugün tarihi itibariyle sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi üç bir Temmuz. E, yüzde altmış iki buçuk alımda diyor, yüzde otuz yedi buçuk satımda diyor site. E, bu doğru değil. E, bu oranlar şu şekilde: yüzde yetmiş bir nokta sekiz satışta, yüzde yirmi sekiz buçuk alımda gerçek pozları. Tam tersi neredeyse bir şey var. yirmi sekiz sıfır altıdaki değerlerine bakalım. Orada da site aynı veriyi veriyordu. Yaklaşık olarak yüzde elli dokuz nokta bir alımda diyordu. yüzde kırk nokta dokuz satışta diyordu. Bu veri gerçek veri değil. Bu veriye müdahale edilmiş durumda. Şimdi gelelim altının durumu bu şekilde. Yani altında yükseliş bekliyorum. Şöyle bir olay var. Türkiye'de tekrar ediyorum, altın yatırımı yapıyorsanız çok iyi bir şey yapıyorsunuz. Gram altın, alt, çeyrek altın, cumhuriyet, her ne altın alımı yapıyorsanız Türkiye'de şu an çok karlı bir yatırım bana göre. Ee, söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Bu benim öngörülerim. Verdiğim bilgiler eğitim amaçlıdır. Ee, altın konusunda durumumuz böyle. Sene sonu benim altın gram T L hedefim, yani beklediğim hedef üç bin T L. Biraz abartılı gibi görünebilir ama bana sorarsanız değil, üç bin liraları sene sonunda rahatlıkla görmesi lazım T L karşılığında altının iki bin yedi yüz elli dolar seviyesine onsta çıktığı zaman rahatlıkla o seviyelere ulaşır. Hatta dolar ve T L kuru da bunu etkiliyor tabii ki, biliyorsunuz. Şimdi geçelim e, diğer grafiğimize, yani diğer paritemize. O da nedir? Euro dolar paritesi. Bir önceki videoda e, Euro dolar paritesinin bir sıfır sekiz yüz yirmi beşlere kadar geri gelebileceğini söylemiştim. Ve bu gerçekleşti. Yani daha doğrusu bir sıfır sekiz iki yüzlere kadar aşağı çekildi. Daha sonra yukarıya doğru hareketi devam ediyor. Şu andaki hedefi bir nokta on bir dört yüz. Euro dolarda çıkış devam edecek yönünde öngörümü sürdürüyorum. Ee, onun da bir şeyine bakalım. Ee, şöyle bakalım tekrar. Ee, Euro dolar paritesindeki e, durumumuz nedir? Euro dolarda site yüzde altmış üç nokta otuz alımda diyor, yüzde otuz altı nokta yetmiş satımda diyor. Yine bu veriye müdahale etmiş durumda. Gerçek değerleri yüzde yetmiş üç nokta sekiz satımda, yani bu değer yüzde yetmiş üç nokta sekiz satışta. Euro dolar paritesinde durumumuz bu. Ee, buradan sonra da bir nokta on bir dört yüzü kırıp yukarıya gideceğini ben tahmin ediyorum bu kanalın. Buradaki e, direncini de kırıp yukarı doğru bir on iki ellilere kadar çıkacağını tahmin ediyorum. Bir önceki videolarda e, bu konuda yine grafiklerle size izah etmiştim. Şimdi gelelim e, daha önce vermediğim Euro Japon yeni. E, Dolar Japon yeni paritesini vermiştim. Yine bahsedeceğim ondan. E, fakat Euro Japon yeninde önemli bir durum var. Euro Japon yeni e, şöyle, şu anki değeri yüz elli yedi nokta üç yüz doksan yedi Euro Japon yeni. Euro Japon yeni e, beklentim görmüş olduğunuz üzere yüz altmış sekiz nokta doksan dört. yüz altmış sekiz nokta doksan dörde hızlı bir şekilde ulaşacağını tahmin ediyorum. Yani e, önümüzdeki hafta içerisinde e, ya da ondan sonraki hafta çarşambaya kadar yüz altmış sekiz nokta doksan dört hedefini vurması gerektiğini tahmin ediyorum. Şimdi e, bununla ilgili eğilim analizi verisine gelirsek, eğilim analizimiz ne diyor? Dolar Japon yeni e, yüzde seksen dört satışta diyor. Bugün itibariyle global sitemiz küçük yatırımcı için yüzde seksen dört nokta sekiz Euro Japon yeni satımda diyor. Sterlin Japon yeni yüzde seksen nokta yetmiş satımda diyor. E, bunun gerçek değerlerini söyleyeyim size. Dolar Japon yeninde yüzde seksen sekiz nokta beş satışta. Euro Japon yeninde ise yüzde doksan iki nokta üç, çok ciddi bir küçük yatırımcı satış yüklenmesi var. Bu da paritenin yukarı gideceği manasına geliyor bana sorarsanız. Sterlin Japon yeninde de değerler yüzde seksen iki nokta elli.
E, sterlin Japon yeni grafiğini koymadım. Çok fazla tercih edilen bir e, yatırım aracı değil ama e, Japon yeninin değer kaybedilip dolar, euro ve sterlinin değer kazanacağı manasına geliyor bu. Euro Japon yeninde yüz altmış sekiz nokta dört hedefi. Bununla ilgili e, şöyle bakalım. Bir önceki grafikte ne demiş bize? Dolar Japon yeni yüzde yetmiş iki nokta altı demiş global site, yüzde seksen dört nokta iki Euro Japon yeninde küçük yatırımcı satışta. Sterlin Japon yeninde yüz kırk beş nokta sekiz, yüzde elli dört nokta iki demiş. Aslında bu veriler çelişiyor. Şimdiki verdiği veriler daha sağlıklı veriler şu an global sitenin. Ee, buradan Japon yeni, dolar Japon yenine geçersek, daha önceki videoda da size bundan bahsettim ve bu grafiği vermiştim. yüz kırk beş nokta seksen seviyesi bekliyordum. Bu arada yüz kırk dört, e, yüz kırk dört nokta doksan yedilere kadar çıktı. E, buradan yüz kırk beş nokta yetmiş dokuzu görmeyebilir. Yani çıkarsa buraya kadar çıkacak. Daha sonrasında aşağı bir seyrelme bekliyorum ben. yüz otuz dokuzlar seviyesine, yüz otuz sekiz nokta ellilere kadar bir düşüş bekliyorum. Akabinde ise yüz kırk dokuz nokta elli beşe kadar U S D Japon yeninin çıkacağını öngörüyorum şahsen. Eğilim analizleri de bunu destekliyor. Bu grafiğimizi çok ciddi bir şekilde destekliyor. Ee, Japonya'dan gelecek e, veriler var. E, pazartesi e, saat sıfır iki otuzlar seviyesinde. E, buradan gelecek haberler olumlu gelebilir. E, onlara da şöyle bir bakalım. Neler gelecek? Önemli olan Tankan Büyük İmalatçılar Endeksi var. İkinci çeyrekleri açıklanacak. Yani bu Japon yeni konusunda olumlu gelecek ve değer kaybına sebep olabilecek veriler. E, bu arada e, pazartesi günü Kanada tamamen tatil. Amerika'da ise erken kapanış olacak. Pazartesi Türkiye saatiyle birde e, şeyleri kapatacaklar. Çünkü Kurtuluş Günü var. E, dört Temmuz Kurtuluş Günü olduğu için saat birde Amerika'daki piyasalar kapanacak. Şimdi gelelim e, dolar Japon yenimizden bahsettik. Sırada e, ham petrolümüz var. Ham petrolde beklentilerim neredeyse tamamen gerçekleşiyor. Şimdi e, bu dip krebi çizdiğinden bahsetmiştik. Şimdi buradaki seviyesi yetmiş nokta otuz dokuz fiyatı. E, yetmiş dolar otuz dokuz sent bir varil petrol, ham petrol. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, dip krebi çizebilme noktasında yetmiş iki nokta otuz altıya kadar çıkma şansı var. Ama bu çıkacak manasına gelmiyor. Buradan da aşağı seyrelebilir. Yani çıkarsa yetmiş iki nokta otuz dokuzlar seviyesine kadar çıkar. E, buradan düşer ya da bulunduğu noktadan da aşağıya düşebilir. altmış üç dolarlar seviyesine ki bu diğer bir grafikte megafon paterni olduğundan bahsetmiştim. Megafon formasyonu. Onun da e, Destek noktasını kıracağı için altmış üç dolarlara gelirse ilk etapta bir altmış altı dolar seviyesine kadar Fibo geri çekilmesi yaşayacaktır bu dip crab'den dolayı. E, derin yengeç formasyonunun gereği olarak bu formasyonu tamamlamak için oraya gidecektir. Şimdi formasyonlar insanların alım satım e, piyasadaki duruma göre oluşuyor. Yani formasyon böyle dedi diye böyle olacak diye kesin bir kural yok. Fakat piyasanın e, durumunu gösteren önemli formasyonlardır bunlar. Büyük ihtimalle de Fibo sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesine kadar, o da altmış altı dolar yapıyor. Oraya kadar yükseliş bekliyorum ben tekrar altmış üç dolardan. Akabinde düşüş devam edecektir. Ee, ondan sonra elli dolarlar seviyesine kadar bir düşüşü bekliyorum ben petrol petrol konusunda. Petroldeki eğilim analizine bakarsak petrolde eğilim analizi bize diyor ki yüzde seksen dokuz nokta dokuz alımda küçük yatırımcı, yüzde on nokta on satımda diyor. Gerçek değeri çok daha yüksek, yüzde doksan bir nokta sekizde şu an ham petrolün, e, gerçi çok daha yüksek değil, e, iki puanlık bir yükseklik ama yüzde doksan seviyesi önemli seviye, bu petrolün aşağı doğru hızlı hareket edeceği manasına geliyor eğilim analizi açısından. Çünkü eğilim analizinde gerçekleşen küçük yatırımcı hareketinin tam tersi gerçekleşiyor. Çoğunlukla yüzde seksenin üzerine çıktığında bu oran. Şimdi bu site, global sitemiz daha önce bize diyordu ki ham petrol yirmi sekiz altıda yüzde altmış bir buçuk alımda diyordu. O da veri doğru değildi. Onun da doğru olmadığını, doğru değerini size vermiştim. yüzde otuz sekiz buçuk satımda diyordu. Halbuki gerçek değerlere yakın değerleri şu an veriyor. yüzde seksen dokuz nokta dokuz e, siteye göre olan alım pozundaki küçük yatırımcı. Şimdi gelelim diğer Bitcoin baş belası. Her zaman baş belası diyorum buna. Takip edenler bunu gayet iyi biliyorlardır. Bitcoin ilginç bir enstrüman. Kriptoların babası diyelim. Şimdi e, Bitcoin'de düşüş süreci devam edecektir. Şimdi bununla ilgili ben size bu grafik artı diğer grafiğimizi açalım. Şimdi burada bakın Bitcoin'de kısaca hep aynı şeyi tekrar etmiş olmayayım ama büyük bir e, shark paternimiz var. Bu shark paternimiz çalışıyor. Bir obomuz var. O oboda çalışıyor. Şu an bulunduğu nokta ise nerede? E, bunun pullback'indeyiz. otuz bin altı yüz on yedi dolarlar. Buradan yukarı gitme olasılığı çok düşük bana sorarsanız. Buradan gideceği nokta yirmi altı bin dolarlar, yirmi beş bin altı yüz dolarlar seviyesi, tekrar bir yükseliş gerçekleşebilir. otuz bin dolarlar seviyesine, ondan sonra da yirmi iki bin dolarlar seviyesine kadar inecektir. Genel durumu bu. Daha sonrasında ise bu iki büyük formasyonun hedefi olan bin dolarlar seviyesine gitme olasılığı halen bana göre çok yüksek. Bunun eğilim analizini global site vermiyor. Ee, benim hesapladığım değeri ise yüzde doksan iki nokta sekiz şu an gerçek değeri.
yüzde doksan iki nokta sekiz alımda küçük yatırımcı. Şimdi e, gelelim sitenin verdiği site, diğer sitedeki grafiğimize. Bu sitedeki grafiğimizde de gördüğünüz gibi e, ilk geleceği nokta e, yirmi bin yedi yüz dolarlar seviyesi. Bu şekilde bir patern oluşturursa tahmini olarak yakın değerler. Akabinde buna göre ise yirmi dört bin dolarlar seviyesine kadar çıkacağız. Ondan da on yedi bin dolarlar seviyesine kadar böyle bir zikzakla ineceğimiz A B C noktalarına ulaşacaktır. İki bakış açısı ama ben e, şuradaki olasılığı daha fazla görüyorum. O da nedir? E, şu şekilde bir hareketi daha olasılıklı görüyorum. Yani ikisi de aşağı yukarı aynı şeyler. Fakat e, burada oluşturduğu obonun bir hedefi var. O hedef ise küçük obomuzun hedefi neresi? otuz bin, otuz bir bin seviyesi olarak kabul edersek yirmi bir bin, dokuz bin dolar aşağısı dersek bu on üç bin dolarlar seviyesine kadar düşüşü gösteriyor zaten bu formasyon tamamlanırsa on iki on üç bin dolarlar seviyesine kadar, buralara kadar bir düşüş bekleyebiliriz Bitcoin'de. Kripto paralarda durumumuz bu şekilde. Şimdi şöyle hızlıca haftaya bir bakalım. Haftada önemli olan Euro bölgesinde pazartesi on elli beşte Almanya İmalat Satın Alma Müdürlerinin verisi var. Euro belgesinde tamamen Avrupa bölgesi için İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi Haziran verileri açıklanacak. Onun haricinde şöyle bir bakalım. Ee, yine pazartesi Amerika'da saat, e, Türkiye'de daha doğrusu saat beşte İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi açıklanacak. E, dört Temmuz Salı günü Amerika'nın Kurtuluş Günü, o yüzden tatil. E, Amerika ile ilgili e, bütün paritelerde bir yavaşlama söz konusu olabilecektir. Bazen ise tam tersi oluyor. Piyasa sığlığından hızlı hareketler gerçekleşiyor. Salı günü bir e, Avrupa Merkez Bankası'nın politika toplantısı var. Önemli bir veridir. İzlenmesi, dikkat edilmesi gerekir. Onun haricinde şöyle bakalım. Ee, Salı gününe kadar petrol, ham petrol verileri büyük ihtimalle Perşembe gününe kayacaktır. Evet, Perşembe günü gerçekleşecek. Ham petrol stok açıklamaları Perşembe saat altı. Normalde çarşamba saat altıda yapılan bu açıklamalar tatilden dolayı bir gün ileri kayıyor. Ham petrolle ilgili önemli olan bu stok verileri altıda açıklanacak. Bir önceki beklentisi, bir önceki bakalım şey neymiş değeri.
Önceki verisi eksi dokuz bin altı yüz, e, eksi dokuz bin, yani daha doğrusu dokuz nokta altı milyon eksi stok açıklanmış. E, şimdiki verinin, stok verisinin eksi değerinin aşağı doğru düşeceğini tahmin ediyorum. Ortalama olarak eksi üç milyon seviyelerinde bir petrol verisi bekliyorum ben son durumda. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olup zili açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı, bol kazançlı bir hafta olmasını diliyorum.